Devam et hadi.
Bismillah. Hadi beyler elinize sağlık. Yazım.
Aa ben A'dayım. Nasıl info veriyorum bak.
Taha bomba atsana.
Ha, Instagram diye mi yazılır salak?
Ya bir şeyler yazdık işte ya.
Bir bomba geliyor.
Gri geçen var mı?
Çamaşır var.
Yok.
Kapı giren yok.
Nasıl yok oğlum, girdi ya.
Kardo doksan yedi gri geçti.
Gri iki var, gri iki var, bir tanesinin canı bir.
Lan gri bir bir tanesi canı bir lan.
İki tane gri var lan.
Burak bayağı vurdu. Gri iki var. Sergen. He, hayır.
Biliyorum lan.
Helal lan.
Burak gri gri gri.
Helal lan Burak.
Kapıda kapıda pardon.
Sal bana, sal bana. Amına koyayım.
Helal oğlum be.
Çıldırdım.
Ya adamlar bakın iyi oynuyor.
Kapatalım abi.
Burak sen benle
Aynen aynen güzel oynuyor.
Secure the bomb site.
Burak sen benle tekrardan şeye gelsene.
Ben B'deyim bu sefer.
Ne dedin kanka?
Sen tekrar benimle tamire gel. İkimiz tam tamire Burak.
Ha, ben, ben tamirciyim zaten. Sen rahat ol.
Kapı aksedi kanka birisi.
Bak Burak tamirden çıkınca ne oluyormuş gördün mü?
Ya bomba ya. Kanka işte çıkmak mesele.
Bak.
Şu an mesela nasıl çıkayım? Kapıya zoom tutuyordur pezevenk.
Hayır kimse yok.
Kanka vallahi yok ki. Lan oğlum adamlar B'ye girdi lan.
Oğlum alt rush atmasın bunlar.
B smoke.
Lan
Abi.
Alta indim.
beni.
Alt yok. Alt yok.
B'ye girebilirler, haberiniz olsun, dikkatli olun.
Aslına bakıyorum. Aslına yok oğlum.
Oha! Adam boktan vurdu lan.
Oğlum ba basma basma basma.
Beyler kapı girdi girdi, headshot headshot headshot.
Ka ka kapı solu herhalde, anlamadım da.
Uy.
Ay.
Kapı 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 kapıdan vurdu.
Bir. Helal lan sana.
Oğlum altın var.
Alt bakıyorum bakıyorum. A girecekler.
Sergen. Aa girdi girdi kapısı.
Girdi.
Headshot headshot headshot.
Headshot.
Abi beni birisi vurdu.
Headshot var bir tane.
Headshot geldi Burak.
Göstermeyin ne olur. Üç vurdum.
Helal.
Tamam mavi de mavi de mavi de sniper mavi de.
Mavi de sniper.
Tamam gösterme gösterme ya.
Ben pikliyorum buradan.
Soldurla kanka sen.
Üç vurdum hadi ya.
Sen bunu he, he, harca H P'den aldın değil mi sen bu deseni? Çok güzel ya.
Hangisini?
Evet.
Sana demiyorum Sergen.
Tamam.
Osmanlı desen.
Hesabım zaten sende.
Adam kendi base ya. Çıkmıyor.
H P'den aldım. beş yüz H P'de aldım Kardo.
beş yüz ha.
Bayağı iyi ya.
Girdi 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 girdi.
Hoşuma gitti ya. Girdi gri gri.
Girdi girdi girdi. Helal oğlum be.
Helal Burak'ım sana be.
Ben Mami'den duydum lan.
Ben hiç kill alamadım.
Tamam beyler sniper. Kapıya gittim
Ben de
Video sıra.
yine kapıdayım.
duydum.
Secure the bomb site.
Helal lan.
Yakut'a geçeceğim.
Geç.
Yakut mu?
Yakup da bomba atıyor ama. Az önce öldün ya amına.
Yok kanka daha en kırmızı öldüm.
Oğlum. Witcher niye buraya geliyorsun oğlum?
Bana ne ya?
Kanka ben full A oynayacağım dedim ya.
Kardo Kardo.
Oldu işte.
Sniper lazım. Acil.
Gri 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 gri.
Mavi.
Gri gri gri.
Maviye sniper lazım. Dediler mavi. Ya mavi sniper lazım.
Gri la gri.
Bak çamaş.
Helal oğlum. Nerede?
Oğlum.
Aga bu maçı almamız lazım ya.
Mavi de mavi de sniper mavi de.
Tamam basma basma basma. Hiçbir şekilde gitme. Hiçbir şekilde gösterme. Gösterme, gelmek zorunda.
Mavi de sniper.
Bekle, maviye bir smoke attım.
Kapattım ben de, sakin oynayalım.
Helal oğlum.
Helalsin.
Bir dahaki tamam
Bitiyor,
Al
rushlama.
basma bitiyor.
reload atarken vurdum.
Bir dahakine rushlama.
Tamam reload atarken vurdum ama bana sıktın ha.
Secure the bomb site.
Alırım öyle.
Şşt, la, beni korusana Talha. Aşağı atlayacağım ben.
Abi bizi duymuyor kanka, Discord'da yok. Telefonu çaldı.
Düştü herhalde, anlamadım.
Telefonu çaldı.
Ya da geç kaldım. Dikkat et, bomba geliyor. Lastikte durma, lastikte durma, bomba geliyor.
Ya, gri attım ya. Adam yok amına.
Kapı var mı?
Sarıdayım ben. Yerimi öğrendiler. Burak. Arasana çıkayım. Tara çıkayım Burak.
Ben mavi
Kanka kimse yok,
Sarıdayım, çıkamıyorum.
mavi ben bomba yollayacağım.
çıkmadı. Hepsi kendi base.
Mavi yolladım gitti bomba, öldü ki zaten.
Oğlum hepsi bombasını kullandı amına.
Bug yapıyor, bug yapıyor.
Mavi yemedim.
Bug yapıyor, bug yapıyor, bug yapıyor.
Bak bagdan bagdan beni geç. İki el önce.
Bug yapıyorsa gösterme.
Gel gel gel. Vışır vışır ya, gel gel Mahir gel.
Bug yapıyor.
Tamam gel.
Bug yapıyor.
Talha nereye gidiyorsun? Talha sniper'sın amına koyayım. Gitme oraya.
Ama. Vay be göte bak o.
Lan niye sisledin görüyorum bak, ben ben bug yapmıştım.
Headshot lan headshot. Headshot'ı düşür. Bir canım var.
Arkası yedirdim.
Headshot, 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 headshot da tamam, son oyuncu headshot.
Headshot yok.
Headshot'ı öldürdünüz mü?
Yemedi evet.
Chat oğlum.
Basmayın abi, basmayın.
Mal mısınız oğlum? Niye chat amına koyayım?
Zula win.
Ben de ses duyuyorum ne oluyor diyor.
Headshot'ı öldürdüm ben.
Oğlum son bir kişi basalım.
Secure the bomb site.
Beş kişiyiz zaten. Ölmedik.
Bu ne amına koyayım ölüyordum bak yapmayın ya.
Tamam lan ni niye küfür ediyorsun?
Mal dört kişi varken adam headshot nasıl olabilir miydi?
Lan tamam da neden küfür ediyorsun? Küfür etmeni istemiyorum videoda.
Tamam.
Oğlum yanlış info. Ne olacak? Bir şey mi oldu? Adamlar bomba atmayı biliyor bu arada.
Talha beni blokladın, aşağı düştüm lan.
B olabilir mi?
Ay, gri girmiyorlar ki ya.
Bence alt olabilir.
B B B. Smoke geldi B'ye.
Abi mavi mavi mavi. Hayvanat gibi vurdum adama kapı arkasından.
Mavi bomba attım, yemedi ama.
Geldi geldi. Koyayım bir tane geldi, biri daha gelecek.
Tamam sakin oyna.
Geldi.
Nerede nerede?
Ya abi geldi seksen içeride amına koyayım. İçeride tam karşında, tam karşında. Abi,
Hep ya. Tamam öldü.
Şş, dur.
Oğlum infoyu bilemedim lan nerede
duydum.
Geldi geldi geldi.
diye.
Çamaşır
Kanka pusana.
Söyleyemedim info.
çamaşır çamaşır.
Amına koyayım, çok geç söyledim.
Ya kulağını sikeyim Burak ya. Abi
Ay ikinci mavi.
Oğlum ses mi verdi yarra?
İkinci mavi.
evet ses vardı.
Double kill.
Helal lan.
Helal lan.
Zula win.
Helalsin.
Oyuncuya bak amına koyayım.
Oyuncuya bak mı?
Sergen klavyem.
Secure the bomb site.
Oğlum adamlar çıkmıyor, bez yatıyor ya. Velet mi bunlar?
O B'ye koş.
Harbi.
Ben bir şey yapamam.
Ya.
Bilmiyorum kanka.
Şey yapamadım diyor. sekize dört takım diyor.
Neyi beceremedin o?
Yok kanka mavi adamlar
Geçti geçti gri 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 gri.
Geçti geçti geçti, gri geçti.
geçtiler.
Alo.
Attım ki.
Gri iki geçti.
Sarı on bir can. Sarı on bir can.
Adam lastiğe koştu la.
Evet evet. Kısa var.
Aynen attı oğlum attı.
Amına koyayım.
Kısa var.
K- Hala kapı var.
Kısa öldü.
Kapı var.
Bomb planted.
Birisi gri, birisi gri.
Kapı öldü.
Tamam bizim bizim bir Plant aynen
Double kill. Find and defuse the bomb.
Adam bak.
helal oğlum be.
Lastikte.
Helal lan size.
Helal oğlum.
Helal lan Mahir.
Oyuncu musunuz lan?
Oyuncuyuz.
Bir tık sanki ya.
Dur lan ben kiti takmayı unutmuşum, onu takayım.
Ben buradan aşağı atlayınca öldüm mü? beş beş ölme sayılıyor.
<laughs>
Bir atlasana.
Bomb defused. Zula win. Secure the bomb site.
Beyler be dikkat.
Ya bir
Oğlum Volt Volt L C mi?
Underworld.
Oğlum L yok, R yok orada.
Oğlum babam gene arıyor ya.
Ee, şey bir daha aynı isim var ya, o yüzden farklı şey yaptım. Yani yerlerini değiştirdim harflerini.
He.
E S C C yapsaydın amına koyayım.
Anladım.
Ya onu daha sonra yaparım, şimdi çok zaman
Bir geçen var mı?
Yok.
Yok. Hepsi o, atmayın bombalarınızı, atmayın. İçeride yatıyor pezevenkler.
Aynen bekleyeceğim ben de, atmayacağım. Tam tam oturdum sen dedin diye atmadım.
Oha! Alt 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 sniper. Bakkalda bakkalda.
Geri gel geri gel geri gel.
Witcher bura bende, sen git.
Basma sakın.
Alt iki alt ikisi de Elena, ikisi de Elena, alt ikisi de Elena.
Beni lan ulan beni ulan beni. Beni altıma girsene gel. Beni beni arkaya gel.
Abi adam sağda takılıyor ya.
Lan ta Talha arkaya gel Talha.
Mavi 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 mavi.
Talha gel yanıma.
Öyle kapı değil.
Talha yanıma gel, arkana gel.
Talha duymuyor herhalde bizi amına.
Mahir sen gelsin o zaman.
Ya, dur dur dur.
E Taha'nın altı alması lazım yoksa vurur hepimizi.
Helal. Tam yer değiştir. Yer değiştir.
Yeri, yerimi öğrendi. Aynen yerimi öğrendi.
Onu alayım tam düş çıkarsın onu.
Helal lan.
Beyler bana alt vuruyor daha haberiniz olsun.
Mavi var, mavi var.
Lan küçük küçük merbak işte sen o yüzden gerizekalı.
Tamam.
Mavi var bir tane.
Öldü.
Öldü. Tara
Sis, sis geldi, sis
Vurdum o kapı
tara tara tara.
geldi.
arkasındakine.
Sis geldi.
Ya kim sis attı buraya?
Adam vurdu bana ya. Mavi var.
Bekle ben o sistekini alacağım bekle.
Witcher alttan alttan köprüyü kes.
Lan geçemez geçemez Sergen var.
Altta ben yokum ki.
Oha yok mu?
Headshot ikisi de. Biri, biri de burada.
Headshot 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 yüzde yüz.
Helal oğlum ikinize
Oy.
Helal.
be.
Zula win.
Helal lan.
Kimse yok.
Hayatımı kurtardın.
Rica ederim.
Witcher yine yap yapıyor yine yapacağını. Ah Witcher ah. O hesap keşke bende olsa.
Secure the bomb site.
<laughs> Ya
<laughs>
Lan.
şöyle.
Zaten benim de. altı altıya sıfır gidiyorum. Hadi bu maçı bir ölmeden tamamlayayım. Bak nazar değdireceğim ha.
Oğlum gri geçti lan. Alo. Üç tane gri geçti.
Aşağıda da büyük mer, büyük mer.
Alırım ben o griyi.
Büyük mer aşağıda da.
O siktir yerimi nereden gördü ya?
Alamadım o griyi.
Ne var ne var götüreceğim.
Kanka kısa var. Kısa kısa ilk kutu. Sağ taraftaki ilk kutunun arkasına yattı çocuk. Bir tane
Anladım anladım.
Sana bak.
Oğlum.
alt var.
Ya abi gözünüzü götünüzü tövbe tövbe ya.
Plant var. Plant var. Pezevenk alt var dedim çıktı işte, yarrak yarrak konuşma sikeceğim belanı ha.
Bomb planted.
Susun bir.
Gri gri gri.
Find and
Gri yeşil.
Abi yeşil kısa, yeşil kısa.
defuse the bomb.
Ee, grideki yeşil de diğeri de kısa ikinci kutu. Diğeri de kısa ikinci kutu. Lan plant yok. Kısa ikinci kutu yeşil.
Kısa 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 var oğlum, kısa var.
Gri var.
Ya kısa var diyorum ama.
Lan şu kör.
Ananı. Oğlum oraya yeşil köprü değil mi?
Oğlum nereye siktir? Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Infoyu mu yanlış biliyorum amına koyayım?
Biz oraya kısa diyoruz.
Oğlum ne yeşil köprüsü, kısa amına koyayım ora.
Yok yok Boğaz.
Zamanında yeşil köprü diye öğrendim orayı.
Yok yok Boğaziçi Köprüsü ama.
Oraya kısa diyoruz.
Bitti amına koyayım zamanı Sergen.
Ne yapayım oğlum?
<laughs> Harbi. Oyna killini oyna kanka.
E, bir elden bir şey olmaz.
Ölme bari.
Bir elden bir şey olmaz.
Ölme ölme.
Ölmem ki.
Ölme ölme kaç kaç.
Ben ölmem ki.
Ha bayağı ölmedi.
Ananı sikeyim.
Yarrak.
Gladio win.
<laughs> Bayağı ölmedin ha.
<laughs> Lan oğlum ilk, ilk defa öldüm ya.
Bayağı ölmedin.
İlk defa öldüm ya.
Tamam. Pink girdi bana.
Secure the bomb site.
Bekle.
Dediği yerde öldü ya gerizekalı.
Talha bomba atsana kanka.
<laughs> Nazar değdi ama.
Kapı hızlı çıkıyor.
Bunu deneyeceğim ben bekle. Sen at bombayı.
Kendi kendine nazar değdirdi salak.
Sadece bu hesapta kuantum eksi yoksa hesap full artı.
Gri geçti.
Ya geçirtmeyin şu griyi ya.
Geçti geçti sağlam.
Oo kısa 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 bir kısa birinci kutu öldü tam.
Ne yapar? Sabir öldü.
Headshot lan headshot.
Gri gri.
Griye geçti.
Gri.
Headshot da yok, headshot da. Aha.
El patron gri.
Smoke içi S. Tamam.
Aynen öyle.
O headshot'takini smoke içi S attım ha. Bilemeyim neyim amık.
Ben de ona, ben de attım, ben de gridekine.
Oğlum bu adam mavide mi?
Oğlum az önce birinciydim, sonuncu oldum.
Yo B'ye girdi lan herhalde. B olabilir ya.
Emin misiniz?
Olabilir oğlum.
Bence hayvan gibi koşmaya gerek yok beyler.
Olabilir dedim kanka, B demedim.
Aynen olabilir.
B boş.
Basit
Nerede?
Basit.
Ne yaptı? Büyük ihtimal bas.
Bence bu adam mavide, içime doğdu.
Ya ne mavisi ben mavi.
Tamirhane geldi pezevenk.
Zula win.
Ne alaka oğlum?
Ciddi misin?
Aa bak dolaşmış ben de.
Vallahi
B'den dolaşmış adam. Helal olsun.
Helal lan.
tamirhane siz B, Mahir Bey geçti dedi ya, ben de kesin dolanır diye tamirhane bakıyordum.
Plant and explode the bomb.
De.
Pezevenk sinsi sinsi çıkıyor. Hadi beyler seri alalım.
iki sıfır iki atıyorum.
Oyunda oyundan atacak yok, atmadı pardon.
Oha.
Oturttum.
Yani beni yani beni öyle bir bomba
Kanka.
Bana eee İki, ikinci mavi, ikinci mavi ikili kutu, ikinci mavi ikili kutu.
attı ki. Helal lan beni.
Tamam ben alırım onu.
Aa, ikili kutu kanka.
İkinci mavi bende.
İkili kutu, ikili kutu. Ya bu ikili kutu öldü, tamam ikili kutu öldü.
Bu nerede?
Bu da
Bu bunun
Kanka bu nerede?
öldü bu arada.
infosu yok, infosu yok. Tamir yatıyor.
Tam tamirhaneyi ben kesiyorum. Sen sen kur. Yok yok yok.
Bayağı kesiyorsun amına koyayım.
Ben B kurayım mı? Ben B kurayım mı?
Aa kurdum.
Kesiyorum buradan sen de.
Aa burada burada.
Lan kör müsün?
Bomb planted.
Oha kör, helal lan.
Helal oğlum be.
Zula win.
Allah'tan burada kör müsün?
Helalsin.
<clears throat> Helal lan size.
Plant and explode the bomb.
Helal lan Muhammed. Helal lan Muhammed.
Helal lan bana.
yedi var mı derken ne demek istiyor la?
Yazsanıza bir soru işareti.
yedi vs yedi diyor kanka herhalde. Olabilir yani.
yedi.
Bizim abi iki yedi beyler.
Tamir.
Double kill.
Ya kısa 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 gelmiş. Mal mısın beni?
Kanka neyi ben almış? Ben ikinci kutu sandım kısa hala.
Ya. Ee, büyük büyük mer, büyük mer, büyük mer, büyük mer.
Uy.
Ya bırak siz. Ben tamire sıkıyordum, hayır pardon.
Ha.
Oğlum sistem öylesine tarayayım dedim.
Hani atlamış ya. Biri alt, biri küçük mer.
Dur kanka sus bir.
Bomb
Nerede ki?
Yok mu?
Küçük.
planted.
Karşımdan geliyor.
Sen seversin böyle oy oyunları hadi.
Alt.
Burada çok kötü ya.
Aldım lan. Ya iyi yerin.
Sessiz.
Yeşile geç. Karşıdaki kutuların üstüne çık.
Ama çok geç adam gelecek şimdi.
Geçersin lan shift'le.
Hayır lan yerin iyi ya.
Sol yakın, sol yakın, sol yakın.
Tuttu.
Tuttu, tuttu lan tuttu lan.
Tuttu.
Abicim.
Bombayı da öyle bir kör yere kurmuşsun ki kanka.
Vallahi kanka kötü yere vurmuşum. Adam da ki, iyice köşeye geçmiş.
Bomb defused.
Aynen.
Eyvallah.
Belki önüne kursan alırdın o diğerine.
Gladio win.
La şu şeye pussam alırdım. Arabaya geçsem de kısa şeyde dedi ya küçük merde.
Plant and explode the bomb.
Ya tamam helal oğlum ya. Üç rahat vermişiz.
Sıkıntı yok oğlum, alırız ya.
Adamlarda bir kişi yok. Ben ben direkt kapı çıkıyorum.
Burak kısaya açıl. Burak kısaya açıl. Beni bloklama sakın, kısaya açıl.
Lastiği bombaladım. Yemedi.
Mavi.
Kısa bir e, atlayan öldü. Devam tekli kutu tekli kutu. Çöp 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 çöp. Yüzde yüz eko çöp lan, helal lan.
Helal oğlum.
Zula win.
Helal lan.
Burak, Burak amına koyayım çaldın ya o kadar smoke.
You win.
Helalsin.
Elinize sağlık.